Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam 6. Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın cümle anlam ünitesinin içeriklerine göre cümleler bölümü üzerinde duracağız. Olasılık cümlesiyle başlayalım. Bir olayın olacağını ya da olmayacağını kesin bir şekilde söylemeyen cümlelerdir. Bu cümlelerde olayın olması ya da olmaması belirli bir ihtimal dahilinde verilir. Yolum düşerse size de uğrayabilirim belki. Burada uğrayıp uğramayacağı kesin değildir. Dolayısıyla ihtimal yani olasılık cümlesidir diyebiliriz. Şimdiye çoktan evine varmıştır. Evine varıp varmadığı yine kesin bir bilgi değildir. Dolayısıyla ihtimal anlamı taşımaktadır. Varsayım cümlesi gerçekte olup olmadığına bakmadan bir olay ya da durumu bir an için olmuş gibi kabul etmektir. Evet, burası önemli. Bir an için olmuş gibi kabul etmektir. Say ki bu işten çok kâr ettin. İşten kâr edip etmeyeceği belli değil fakat kâr etmiş gibi düşünüp sonrasında fikir yürütülmek istenmiştir. Dolayısıyla varsayım cümlesidir. Varsayım cümlelerinde say ki, tut ki, düşün ki, farz et ki, varsay ki, diyelim ki gibi ifadeler bulunur. Bir an için çantayı senin kaybetmediğini varsayalım. Yine bir şey değişmez. Yine varsayım cümlesi. Diyelim ki bilgisayarın bozuldu. Bilgisayar henüz bozulmamış fakat bozulmuş gibi kabul edip bir fikir yürütülmek istenmiştir. Dolayısıyla yine varsayım cümlesidir diyebiliriz. Önyargı cümlesi olmamış bir olay ya da durum ile ilgili kesinleşmiş hükümlerin veya kararların etkisi ile kurulan cümlelerdir. Peşin hükümlülük de diyebiliriz önyargı cümlelerine. Kesin bu işte de dikiş tutturamayacak o. İşte dikiş tutturup tutturamayacağı belli değildir. Dolayısıyla burada bir olay kesinleşmeden önce peşin hükümlülük söz konusudur. Dolayısıyla önyargı cümlesidir diyoruz. Karşılaştırma cümlesi iki kavram, olay ya da durum arasında belirli özellikler açısından karşılaştırma yapılan cümlelerdir. Futbolda o benden iyidir, basketbolda ben ondan iyiyim. Burada iki kişi futbol ve basketbolda karşılaştırılmıştır. Karadeniz bölgesi Marmara bölgesine göre daha fazla yağış alır. İki bölge yağış alması bakımından bu cümlede karşılaştırılmıştır. Dolayısıyla karşılaştırma cümlesidir. Tanım cümlesi bir kavram, varlık ya da durumun ne olduğunu açıklayan cümlelerdir. Öznel ya da nesnel olabilir. Tanım cümlelerinde bu nedir sorusuna cevap aranır. Zambaklar ince bir gövdenin üzerinde hafifçe aşağı sarkık duran pembe ya da mor çiçekleriyle tanınan bitkilerdir. Zambaklar nedir? İnce bir gövdenin üzerinde hafifçe aşağı sarkık duran pembe ya da mor çiçekleriyle tanınan bitkilerdir. Gördüğümüz üzere bu cümlede zambaklar nedir sorusunun cevabını alıyoruz. Dolayısıyla cümlede zambakların tanımı yapılmıştır. Bu cümle bir tanım cümlesidir.
Eleştiri cümlesi bir kavram, varlık ya da durumun iyi ya da kötü yönlerini ortaya koyan cümlelerdir. Öznel ya da nesnel olabilir. Tıpkı önyargı cümleleri gibi eleştiri cümlelerinin de olumlu veya olumsuz olabileceği unutulmamalıdır. Romanlarının ilki hariç hepsini sadece yazmış olmak için yazmıştır. Burada olumsuz bir eleştiri vardır. Olumsuz bir değerlendirme vardır. Yazar bu romanında köylülerin sorunlarını gerçekçi bir şekilde anlatır. Burada ise olumlu bir değerlendirme söz konusudur. Öneri yani tavsiye cümlesi bir konudaki eksikliklerin nasıl giderileceği ile ilgili tekliflerin yer aldığı cümlelerdir. Dişlerini günde bir değil iki kere fırçalamalısın ki dişlerin daha sağlıklı olsun. Evet, burada dişlerin günde iki kere fırçalanması konusunda tavsiyede bulunulmuştur, öneride bulunulmuştur. Gideceğiniz yere yakın otobüse binmeyip yürüyün de spor olsun. Yürümeleri konusunda yine bir tavsiyede bulunulduğunu söyleyebiliyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraç içinde verilen anlam yoktur? Pantolonun bir beden büyüğünü alırsan rahat edersin. Burada gördüğümüz üzere öneride bulunulmuştur. Bir beden büyüğünü alması konusunda dolayısıyla öneri anlamı vardır. Tut ki arkadaşın özür diledi, onu affetmez misin? Burada varsayım anlamı vardır. Henüz arkadaşı özür dilememiştir fakat özür dilemiş gibi kabul edilip onun üzerinden bir fikir yürütülmek istenmektedir. Tut ki de bu cümlenin varsayım cümlesi olmasını sağlamaktadır. Dolayısıyla olasılık anlamı değil varsayım anlamı vardır. Bu kitap da tıpkı diğerleri gibi niteliksizdir eminim. Burada kitabın nitelikli veya niteliksiz olduğu belli değildir. Fakat öncesinde bir fikirde bulunulmuştur. Kesin bir fikirde bulunulmuştur. Dolayısıyla ön yargı anlamı vardır. Elektrikli otomobiller petrolle çalışanlara göre daha sessizdir. Burada elektrikli otomobiller ile petrolle çalışanlar karşılaştırılmıştır. Dolayısıyla karşılaştırma anlamı vardır. Cevabımız B'dir. Olasılık anlamını en çok ebilir ile biten cümlelerde görürüz. Bugün size gelebilirim. Bunun dışında belki, galiba, sanırım gibi ifadelerde olasılık cümleleri yapar. Gelebilirim yani gelme ihtimalim, gelme olasılığım var anlamını kazandırmış. Ebilmek fiili. Sanırım okula geç kaldık. Evet, burada da geç kalınıp kalınmadığı kesin değildir. Dolayısıyla olasılık anlamı vardır. Varsayım anlamı genellikle tut ki, farz et ki, diyelim ki, düşün, düşün ki gibi ifadelerle kurulur. Şimdi Mars'ta olduğumuzu düşün. Evet, burada düşün sözcüğüyle Varsayım anlamı kazandırılmıştır cümleye. Ön yargı denince akla olumsuz yargılar gelir fakat ön yargılar olumlu da olabilir. Çünkü ön yargı demek olumlu veya olumsuz bir şekilde kesin hükümde bulunmaktır. İhsan Oktay yeni kitabını Eylül'de çıkarıyor ve bu kitap yazarın en iyi kitabı olacak. Evet, burada bir peşin hükümlülük yani ön yargı söz konusudur. Olumlu bir ön yargıdır. Koşul cümlelerinde her ikisi de gerçekleşmemiş iki durum vardır. Bunlardan birinin gerçekleşmesi ile diğerinin gerçekleşmesi mümkün olur. Kar yağarsa kardan adam yaparız. Bu cümleye göre henüz kar yağmamış ve kar yağmadığı için de kardan adam yapılmamıştır. Kardan adamın yapılması için karın yağması koşulunun gerçekleşmesi gereklidir. Bir cümlede bulunan üzeri için maksadıyla diye gibi ifadelerin yerine amacıyla ifadesi getirildiğinde cümlenin anlamı değişmiyorsa o cümle amaç sonuç cümlesidir. Annemi göreyim diye buraya geldim. Annemi görmek amacıyla buraya geldim diyebiliyoruz. Dolayısıyla bu cümle bir amaç sonuç cümlesidir. Koşul şart cümlesi. Bir eylemin gerçekleşmesinin başka bir eyleme bağlandığı cümlelerdir. Bu kadar hızlı sürersen kaza yapabiliriz. Kaza yapmalarının koşulu nedir? Hızlı sürülmesidir. Dolayısıyla burada koşul anlamı vardır. Çünkü yargının gerçekleşmesi başka bir olaya, başka bir yargıya bağlanmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşul anlamı yoktur? Yeryüzünde arılar yok olursa hayat da biter. Hayatın bitmesinin şartı arıların yok olmasına bağlanmıştır. Dolayısıyla koşul anlamı vardır. Geri almak şartıyla kitabımı sana ödünç veriyorum. Kitabını ödünç vermesinin şartı geri almaktır. Dolayısıyla koşul anlamı vardır. Haftaya ödenmek üzere sana borç veririm. Borç vermesinin şartı haftaya ödenmesidir. Yine koşul anlamı vardır. Keşke şu bahçeli ev bizim olsa cümlesinde koşul anlamı yoktur. Cevabımız C'dir. Amaç sonuç cümlesi. Bir eylemin belirli bir amaca bağlandığı cümlelerdir. Bu cümlelerde amaç ilgisi için, üzere, diye, amacıyla, maksadıyla gibi ifadelerle sağlanır. Muayene olmak için yeni açılan hastaneye gitti. Muayene olmak amacıyla yeni açılan hastaneye gitti diyebiliriz ya da yeni açılan hastaneye gitmesinin amacı muayene olmaktır diyebiliriz. Dolayısıyla her iki durumda da bu cümle amaç sonuç cümlesi olur. Kızılcık şerbeti almak amacıyla Mısır çarşısına uğradım. Yine amacıyla sözcüğünü getirdiğimizde anlamda değişme olmuyor. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesi. Onu görmeyelim diye bir ağacın arkasına saklandı. Ağacın arkasına saklanmasının amacı nedir? Onu görmek istememeleridir. Dolayısıyla yine bir amaç vardır. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesidir.
Yayaları uyarmak ve bilinçlendirmek amacıyla bir seminer düzenlendi. Yine amacıyla sözcüğünü getirebiliyoruz. Sözünü tutabilmek amacıyla geceli gündüzlü çalışmak zorunda kaldı. Bu cümlede yine bir amaç sonuç cümlesidir. Neden sonuç cümlesi bir yargının yapılma ya da yapılmama nedeniyle birlikte verildiği cümlelerdir. Bu cümlelerdeki asıl yargı neden ya da niçin sorusuna cevap verir. Telefon çaldığı için konuşması bölündü. Konuşmasının bölünmesinin nedeni, sebebi nedir? Telefonun çalmasıdır. Bu cümlede konuşmasının neden bölündüğünün cevabı da bulunmaktadır. Konuşmasının bölünmesinin nedeni telefonun çalmasıdır. Kolu kırıldığı için sağ elini kullanamıyor. Bu cümlede bahsedilen kişinin sağ elini kullanamamasının nedeni kolunun kırılmasıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Sen de gelmek istersen sinemaya birlikte gidelim. Bu cümlede sebep sonuç ilişkisi yoktur. Yemeği beğendiği için garsona yüklüce bir bahşiş bıraktı. Garsona yüklüce bir bahşiş bırakmasının sebebi nedir? Yemeği beğenmesidir. Dolayısıyla cümlede yargının gerçekleşmesinin bir sebebi olduğu için sebep sonuç ilişkisi vardır. İş işten geçince pişmanlığın bir faydası yok. Bu cümlede sebep sonuç ilişkisi yoktur. Dergiyi baskıya zamanında yetiştirmek için çok çabaladı. Çok çabalamasının amacı nedir? Dergiyi baskıya zamanında yetiştirebilmektir. Dolayısıyla cümlede yargının gerçekleşmesinin bir amacı vardır. Bu nedenle amaç sonuç ilişkisi vardır. Fakat sebep sonuç ilişkisi yoktur. Cevabımız B'dir. Evet arkadaşım, konumuz burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam 6. Sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan çözebilirsin.